Bugün anlamı kulağa zarif, taşıması ise bir o kadar güçlü olan bir isme ışık tutuyoruz: Eşref. Bu isim sadece bir ad değil, bir duruş, bir ifade, bazen de bir sorumluluk gibi. Arapça kökenli olan Eşref ismi, şerefli, en şerefli, en onurlu anlamlarına gelir. Yani düşün, sadece adıyla bile bir insanın üzerine ceket gibi asaleti giydiren bir isim bu. Öyle sıradan biri olamaz Eşref. Bu ismi taşıyan kişi zaten doğduğu andan itibaren beklenti seviyesini yüksekten başlatır. Ama bu beklenti sadece çevreden değil, Eşref'in kendi iç dünyasından da gelir. Çünkü bu isim içine biraz ağırbaşlılık, biraz derinlik, biraz da kendime yakışanı yaparım havası katar. Eşref ismini taşıyan kişiler genellikle düşünceli, karakterli, yardımsever ama aynı zamanda kendine göre keskin sınırları olan bireylerdir.
Yes.
Kural koymazlar belki ama kendi iç kurallarına çok sadıktırlar. Bir Eşref söz verdiyse onu yerine getirmemek ayıp değil, kendine ihanettir. Sadıktır, sevdiklerini kolay kolay bırakmaz ama güveni sarsılırsa mesafesini net çizer. Duygularını gösterirken kontrollüdür ama hissettiği şeyi çok derin yaşar. Sessiz durabilir ama içinde fırtına kopar. En çok da anlaşılmak ister ama bunu yüksek sesle söylemez. Olumsuz yön olarak fazla düşünmek, bazen detaylarda kaybolmak, gururu nedeniyle duvar örmek sayılabilir. Ama tüm bunlar bile onun derin kişiliğinin bir yansımasıdır. Eşref ismini taşımak kolay değildir. Çünkü bu isim bir kişiliği değil, bir prensibi temsil eder. Eğer sen de bir Eşrefsen ya da bir Eşref tanıyorsan bu videoda onu bulacaksın. Yorumlara Eşref gibi Eşref yazmayı unutma. Çünkü burası İsim Atlası, her ismin bir yolculuğu var, tıpkı senin gibi.